Hepinize merhabalar. Yeni bir Red Dead Redemption iki videosuyla karşınızdayım. Ben Berat Yapıcı. Biliyorsunuz birinci bölümü çekmiştik ve şimdi ikinci bölümdeyiz. Enter Pursuit by a Memory.
He ain't been seen in days.
Tam çeviremedim ama öyle bir görevdeyiz.
Weather ain't let up.
He's strong and he's smart.
Strong, at least. Hello, Arthur.
Abigail?
Arthur, how you doing?
Just fine, Abigail. And you?
I need you to... I- I'm sorry, I'm sorry to ask, but
<laughs> Gene ne olduysa acaba.
It's little John. He's got himself caught into a scrape again.
he ain't been seen in two... two days.
Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm.
Sanırım kaybolan John'u bulmamızı istiyor.
Please go take a look. Javier?
Yes.
Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John?
Javier ve biz.
You're the two best fit men we've got.
Now?
She's... We're all... Yeah, we're pretty worried about him.
I know. The situation were reversed, and they'd look for me.
Thank you.
Hadi gidip bulalım bari. Ne yapacağız?
This way. Last I know, John was headed up the river.
Sevaptır. <laughs>
For all we know, he kept riding north and never looked back.
He wouldn't leave. Not like that.
Uh, wouldn't be the first time.
Arkadaşlar kaydın uzunluğuna falan biraz bakmam gerekiyor bazen, kusura bakmayın. Ara sahneleri geçmiyorum. Yani bir de abone sayımız biraz düşük bence. Yani biraz yükseltmemiz iyi olabilirdi. Bot falan basmayacağım bu arada.
Hey, I see some smoke.
Yani etik bulmuyorum bot basmayı.
Come on, let's take a look.
Let's hope it ain't more of O'Driscoll's boys.
Instagram, YouTube fark etmez.
Well,
Beyaz Arap atının çıktığı yerdeyiz şu anda. Spamlandığı o bölümdeyiz.
seems somebody left. Recently. And that way.
Bir short, shorts videosunda öyle bir şey duymuştum.
Sure, well, come on then.
There's some tracks leading to the river.
Evet, kül hala daha sıcak yani ölmedi büyük ihtimalle ama. Devam.
Let's cross. See, they continue up that way.
Arkadaşlar bu arada yorumlara falan yazın. Ee, bir anket de yapabilirim.
You think it's John?
You tell me.
Yani Call of Duty videoları çekmeye devam edelim mi?
These are horse tracks for sure, but could be anyone.
Call of Duty Ghost çekebilirim. Modern Warfare iki çekebilirim.
Let's just see where they lead.
Modern Warfare bir Remastered çekebilirim.
So, you were there, Javier.
Cold War çekebilirim. Bayağı bir şey çekebilirim yani.
What really happened on that boat?
Bir anket yapalım bence.
We had the money, it seemed fine. Then suddenly they were everywhere.
Bounty hunters?
No, Pinkertons. It was crazy. Raining bullets.
Pinkertons komik bir isim bence. Atın staminası, canı falan da var.
Watch out for this crevice.
Kendisi Patrick. E, G T A beşte de vardı bu, tamam.
Dutch killed a girl in a bad way. But it was a bad situation.
That ain't like him, though.
They continue along the cliff wall here.
Bunu çok sevmedim bu arada ben. Böyle garip bir tip. Javier. Yani Javier diye yazılıyor ama Javier diye okunuyor.
He got shot. Mike and John both shot too.
Ben çok sevmedim.
Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on.
<sighs>
Bad business, all right.
Evet, sinematik kamera da varmış. Gayet iyi.
Damn snow's coming in hot again.
We'll lose these tracks if we don't move fast.
İzleri, e, izleri kaybetmeden hızlı olmamız gerekiyor falan diyor. Bu atı sevdim mi? Bu atı sevdim, tamam güzel ama daha iyi bir at bulurum. Yani oyunun varsayılan atıyla mı işi yapacağız, idare edeceğiz? Evet. Bu alttaki onur seviyesi, üstteki paramız.
Careful, it's getting narrow here.
Para yok tabii, fakiriz şu anda. <laughs>
Come on, boy. Horses are struggling.
Yeah, a lot of fresh snow here.
I don't know about this, Javier. I mean, we can't follow nothing.
Uh, let's push on a little bit. Maybe we'll pick up the trail again.
Almost there, boy. Come on now.
At çok zorlanmıyor ki yani şu an.
Hey, look! Over there! You see that?
Ne o? Ne o? Bir şey düşmüş yere ama. Abo.
John was riding that horse when we left Blackwater. Let's see if he can hear us.
Yani hayvana yazık olmuş bayağı. İç organları falan. Lan bağırıyor birisi. Abi koş. Buradayım, yardım edin diyor.
Come on. Up there.
Evet, up there, bence de up there. Kardeşim gelsene. Havaya mı sıkayım illa? Sesi duyuluyor.
It's coming from up ahead somewhere. I don't think we can go much further on the horses. We'll have to walk from here. I'd grab that shotgun from that horse.
Burada, e, videolarımızdan bir tanesi bu.
Who knows what's up ahead.
Yani şu an bu çektiğim videonun, e, duyurusunu yaptığım video şey olmuş. Shorts videosu.
Come on.
Şeye düşmüş, pardon yanlış tuşa bastım. Keşfete düşmüş. Bu bence çok iyi bir şey yani. Bu bizim biraz geliştiğimizi gösteriyor. yüz kırk iki görüntülenme almış.
Down this way.
Hadi devam et. Normalde bu tarz silahla böyle çok kullanmam ama oyunlarda falan. Bıçak nasılmış? Yani güzel, fena değil.
You sure about this?
Tamam geliyor, sus.
It's coming from this way.
Okay.
Burası neresi? Bir saniye bakmak istiyorum. Ee, yazmıyor. Glacier diye bir yerin yanında Spider Gorg falan var şurada. Burası Colter. Burası bizim olduğumuz yer galiba. Diğer taraflar zaten daha açılmamış. Öyle. Tamam, devam edelim.
Careful here. Mierda, we're high up here.
You're telling me. Help me!
Ee, Javier İspanyol falan galiba. Yani biraz öyle bir tipi var.
Drops down here.
Stamina tekrardan gösteriyor.
Watch yourself.
Oyunda sanırım yani bir geçen videoda görmüştük level bir at falan.
Watch out here.
Böyle G T A beşte olduğu gibi ufak bir R P G havası var ama yani çok azdır büyük ihtimalle.
Watch your head here.
Sonuçta bu bir Rockstar oyunu.
Okay, good now.
Tamam.
Watch your step. This is real slippery.
Gene bir şey yemem lazım. Bu.
Stay close to the wall. Up this way.
Tırmanalım.
Come on.
Sırtında halı mı var Javier'in? Ben daha yeni anladım bunu. Sırtında halı var şu an adamın.
That sounds closer now. Come on. We're coming, John!
John. John'u da görelim. Geliyoruz zaten. Normalde gerçek hayat... A- Pardon. Gerçek hayatta buradan buraya tırmanamam bu arada ben. Yo, olmaz yani.
Damn, it's cold.
Abi bunu bilmesen, söylemesen bilmeyecektik zaten.
Let's keep moving then. Come on.
Ya Vahşi Batı'da yaşamın zorluğunu bayağı iyi anlatabilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum ben.
John, where are you?
Marston, you hear me?
Marston. Soy ismi Marston. John Marston. Tamam.
John!
John!
That's John!
Bu arada arkadaşlar videoları PlayStation beşten çekiyorum. Artık bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama videolar PlayStation beşten çekiliyor. O yüzden şimdilik Shorts videosu atamıyorum ben.
All right!
Birkaç tane dışında.
Pipe down, Marston!
He's down here.
Geliyoruz. Oğlum bu çok riskli lan, gitmeyelim oraya. He tamam.
That's quite a scratch you got there.
Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan.
<laughs> Bunu söyleyeceğimi düşünmüyordum ama seni görmek güzel Arthur Morgan diyor.
You don't look so good.
Bence de.
I don't feel too good neither.
Huh?
<sighs> I'm freezing.
Şimdi onu götüreceğiz.
Don't die just yet, cowboy.
Şimdi, şimdilik ölme cowboy.
Come on, compadre.
A compadre bence gerçekten İspanyol yani. Javier.
Oh, oh, oh.
Bir saniye Walk he.
Well, can't go back the way we came. Let's try this way.
Ain't you a sorry sight?
Can't argue with you there.
See? I told Dutch you weren't the right man for this.
I'm sure you did. Oh,
You all right?
I think so.
Come on.
Acıyor bir yerlere. Nasıl? Fırtınada kayboldu galiba.
Maybe this will lead us out.
Sonradan biz bulduk. Büyük ihtimalle öyle olmuştur. Oo. Kurt.
You see that on the ridge?
Bozkurtlar geldi.
Shit. I'll distract him while you get to the horses.
Onu sen alacaksın.
Go!
Herhalde biz kurtları avlayacağız. O iş nasıl olacak?
Okay.
Keep the wolves.
Here we go, John.
Dur bakalım.
We'll leave them to Arthur.
Uzak tutacağız hiç olmazsa, öldürmesek bile. Tamam. Biraz yakınıma gel.
Stay calm. Get away from me!
Lan. Aha. Tamam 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 tamam, bir şey yok. Öldü. Bacağımı ısırdı ya.
Oh. Well done, Arthur. Okay, let's get going before any more of these bastards show up.
Bunu taşıyamıyoruz mu ya? Y- yemek diye götürelim işte. Avlanma vardır yani herhalde. Neyse tamam. Hallettik. Silah da güzelmiş. Bayağı tek atıyor.
Okay, boy. Let's go.
Şimdi Javier'i takip edeceğiz.
Come on, then. Let's get back to the others.
Umarım bu mikrofon sesi iyidir. Yani bazı videolara bakıyorum, çok da iyi bir performansı yok aslında. Ama ben çok da kötü olduğunu düşünmüyorum.
I don't feel too good.
You'll be fine. It's just like a, a dog bite.
Yakında bilgisayardan da video gelme ihtimali var bakın. İhtimal var diyorum ama kesin demiyorum.
You know a fella got bit by a dog, died an hour later.
You ain't gonna die.
Ölmüyorsun. <laughs> Evet, ölmüyorsun.
Not yet.
Ölmüyor yani.
Arkadaşlar Cayo Perico videosu en fazla uğraştığım videolardan bir tanesi olabilir.
Up there! More of them!
Çünkü aa, kurtlar geldi bir saniye.
Get the hell out of there!
Öl. Öldü, tamam. Aa.
Yeah.
En fazla uğraştığım videolardan bir tanesi.
Look out on the right!
Umarım beğenmişsinizdir. Ben yararlı olduğunu düşünüyorum.
We got more wolves on the left!
Ee,
Get the hell out of here!
ya PlayStation'dan çektiğim için videoları montaj konusunda en fazla kreatör paketleriyle intro falan ekleyebiliyorum.
You see any more, Arthur?
Editör yok zaten kanalda.
Don't think so.
Jesus!
You still with us, Marston?
Biraz kitle abone falan
Just about.
You're gonna be okay.
kazanmamız lazım diye düşünüyorum. Bu da nasıl yapacağımla ilgili gerçekten bir fikrim yok ama
Got some shelter now.
Thanks for coming for me.
deneyeceğim. Deneyeceğim.
Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time.
Blackwater mı?
And Arthur always says I'm lucky.
None of us are lucky right now.
Valla ölmediği için şanslı gene bence.
We should ride in the water for a bit. Try to lose a scent. Don't want to leave a trail right back to camp.
You know, we're gonna need to come up with a better story for that scar.
So, freezing, bleeding, starving, damn near getting eaten to death ain't good enough for you.
Here, let's cross to the left.
Biraz isyan ediyor şu an Arthur'a. Şu an.
Yeah, come on. Let's push hard and get back.
See those buildings up ahead, John? That's where we camped. Nearly there.
Evet. Bu binaları gördün mü işte bunlar bizim kampımız diyor. Bu, burada sürekli kış mı yoksa bir zamandan sonra geçiyor mu acaba?
Come on! Someone help John down off this horse.
Takvim falan yok mu oyunda?
Can we get some help here?
Harbiden ya, geldik o kadar, kimse yok meydanda.
Can we get some help? We need some help here.
Come on, help him down.
Birisi gelecek mi? Senin kocanı getirdik o kadar, kocanı.
You're alive! You're alive!
Here we go. There we go. Ay, careful, idiotas! It's his leg.
Oh, come on, let's get you warm.
<laughs> Aptallar dikkat edin falan diyor.
Thank you, thank you both.
Idiotas, evet. Javier hakikaten şey galiba, İspanyol.
This is a new low, even by your standards.
Thank you, Arthur. Thank you.
You got any other lost maidens need saving?
<laughs> Not today.
Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this?
Bu konuştuğumuz adamın ismi Hosea galiba.
I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, I suppose we'll have to keep heading east.
East, into all that, that civilization.
I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm.
Thank you, Mister Morgan.
We have been running for weeks. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw.
Haftalardır koşuşturuyoruz. Şu an burada terk edilmiş bir yerde kamp kurduk tarzı şeyler söylüyor.
Hardly the spring I had been hoping for.
Ama benim umudum var diyor. Yani adam yorulmuş psikolojikmen biraz.
So what now, Dutch?
Evet, dilerseniz videoyu burada bitirelim. Bölüm bölüm gitmeyi düşünüyorum.
We get warm, we wait.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.